Merhaba arkadaşlar. Elma Kurdu kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan bir önceki videomuzda iPhone X R'ımızın hücresel bölümündeki hücresel plan ekle bölümü çıkmıyordu. Onu çözmüştük. Bir önceki videodan izleyerek siz de bu problemimizi çözebilirsiniz. Şimdi bugün gittik. eSIM'imizi aldık. Bunu nasıl aktif edeceğiz onu göreceğiz. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ben de ilk defa sizle beraber yapacağım. Tabii ki arkadaşlar şunu unutmayın. Bu benim daha önceki bu benim daha önceki Vodafone e, sim kartım. Bu iptal oldu elektronik sim alınca. Yani telefon değiştirmeye yakınsanız e, önce telefonunuzu değiştirin. Ondan sonra elektronik sim kartınızı aktif edin. Yoksa bir daha para vermek zorunda kalırsınız. Şimdi hemen işlemlere başlayalım. Ben daha önce hattı çıkarttım içinden. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bunu aktif edeceğiz. Fotoğraflara girelim. Fotoğraflarda okutalım Q R kodunu. Gördüğünüz gibi hemen tanıdı. Tıklıyoruz. Bırakalım. Hücresel planı yükle diyor. Sürdür diyelim. Vodafone T R hücresel plan iPhone eklenmeye hazır. Hücresel plan ekle diyorum. Şimdi tabii ki burada bunun P U K kodunu istiyor. Hemen P U K kodunu gireceğiz. Dekoru da tabii ki biraz kirlettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hattımız aktif oldu. Şu anda içerisinde herhangi bir hat yok. Sadece elektronik sim üzerinden aktif ettik. Şimdi bir arkadaşımız bize yazmıştı. Ee, demişti ki işte Vodafone veya Vodafone aynı anda çalışıyor mu? Veya Vodafone elektronik simken, e-simken e, Turkcell ya da Türk Telekom hatları çalışıyor mu diye bir soru sordu. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Instagram üzerinden size. Ahmet Mesut Yılmaz diye bir arkadaşımız sormuş. Soru burada. Ona yardımcı olmak amaçlı Ben de bir tane arkadaşlar yurt dışı hattı mevcut. Yurt dışında çalıştığım için. Ee, şimdi bu yurt dışı hattını takacağız. Bakalım elektronik sim takılıyken, yani aktifken, e, M T S hattımız, yurt dışı M T S hattımızda çalışıyor mu onu görelim. Hemen onu da takıyoruz. İki hücresel plan saplandı diyor. iPhone'a göre hücresel plan da kullanabilirsiniz. Sonraki adımlar hücresel planı nasıl kullanmak istediğini seçebilirsiniz diyor arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Birinci hattımız hücresel, hücresel plan için etiket seçin diyor. Arkadaşlar bunu birincil yapacağız. Çünkü ben, ee, Türkiye'deyim şu anda. Bir sürede Türkiye'de kalacağım gibi görünüyor pandemiden dolayı. E, o yüzden birinci hattımı Vodafone seçtim. Yurt dışı hattımı da iş hattı olarak kaydedeceğim. Sürdür diyeceğim. Saptanmış hat hangisi olsun? Birincil hattım olsun. Hatta şöyle yapalım. Şu birincil hattı demeyelim de kişisel hat diyelim. Kişisel Vodafone oluyor. İş hattımda yurt dışı hattım oluyor arkadaşlar. Saptanmış hat hangisi olsun diyor. Yani burada, e, mesaj göndermek ve aramalar için hangi hat kullanılsın diyor. Tabii ki kişisel hattımız. Tabii ki bunlar için de kişisel hattımız. Hücresel veri için de kişisel hattımız. Ben değiştirmek istemiyorum. Bunu açarsanız hangisinin hücresel verisi, yani o an, e, internete hangisinin iyiyse otomatik olarak ona geçiş yapacaktır. E, benim iş hattım yurt dışı hattı olduğu için internet fazla yazacağından malum. Sadece kişisel hat olarak seçiyorum. Birinci olarak seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tabi diğer, e, şurada B birincil yazıyor. Hemen göstereyim size. B birincil hat, I iş hattım. E, Vodafone üzerinden çekiyor. Normalde o hattım benim M T S, e, Rusya hattı. M T S olarak geçiyor. Şimdi onların denemesini de yapacağız arkadaşlar. Arama denemeleri yapacağız birazdan. Yanıma bir tane telefon aldım. Şimdi bu, e, telefonu arayacağız. Şimdi buradan Buradan hangi hat üzerinden arayacağı yazıyor arkadaşlar. Birincil hat mı? İkincil hat mı? Gördüğünüz gibi. Şimdi birincil hat üzerinden bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi telefon çaldı. Şimdi bir de ikinci hat üzerinden arayalım. Yani yurt dışı hattımız üzerinden arayalım. İş hattını seçtik. Tamam dedik. Aramaya bastık. Şimdi de iş hattı üzerinden arıyoruz. İ yazıyor gördüğünüz gibi. Çalacak mı ona bakacağız. Gördüğünüz gibi o da aradı. Yani ikisi de sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.